Konuya gelelim, kendi hayatınız üzerinde hiçbir kontrolünüz yok. Yaptığını düşünüyorsun ama derinlerde biliyorsun. Verdiğiniz her karar korku, başkalarının beklentileriyle, uyma ihtiyacıyla şartlandırılır. Ve en kötü yanı, kendinizi bu normal olduğuna ikna etmenizdir. İstikrar olarak gizlenen bu sıradanlığın kabul etmeniz gereken şey olduğuna. Ancak Nietzsche bunu açıkça ortaya koydu. İnsanlığın en büyük düşmanı acı değil, ölüm değil, kader değil, kendi zayıflığıdır. Hayatınız boyunca kendinize bakın. Kaç kez hareket etme ihtiyacını hissettiniz ama kendinizi durdurdunuz. Kaç fırsatı kaçırdınız? Çünkü içinizdeki bir şey, bu korkakça fısıldayan bir şey, bunun çok riskli olduğunu söyledi. Gerçek şu ki kendinize karşı dürüst değilsiniz. Mazurlarla eylemsizliğinizi haklı çıkardınız, mantıklı görünen rasyonalizasyonlarla, ancak derinlerde kendi irade eksikliğinizin bir yansımasıydı. Nietzsche buna kendisiyle sahtekarlık olarak adlandırılır ve bu kanserlerin en kötüsüdür. Çünkü kendi gerçekleriyle yüzleşmeyen bir kişi kendilerine bağımlılık, sıradanlık ve boyun eğme hayatına kınıyor. İşte rahatsız edici kısım geliyor, çocukluğundan beri zayıf olacaksınız. Size şüphe duymanın ihtiyatlı olduğu, korkunun normal olduğu, yerleşmenin doğru olduğunu ve satın aldınız. Gerçekte sadece kendi canavarlarıyla yüzleşmek için cesarete sahip olanların hayatta kaldığı bir orman olduğunda, hayatın düz ve güvenli bir yol olduğu fikrini sattılar. Nietzsche bunu biliyordu ve bu yüzden şefkati hor gördü. Acımasız olduğu için değil ama birçok kez şefkatin zayıflığı sürdürmek için bir bahane olduğunu anladığı için. Kaç kez birinin başarısız olduğunu gördünüz ve onları yükseltmeye teşvik etmek yerine onları sorun değil, onların hatası değil, dünya haksız söylendi. Bu yardım mı? Hayır, bu rahatlık olarak gizlenmiş bir hapishane. Yanlış anlaşılan şefkat, insanları sürekli bir bağımlılık durumunda tutmanın bir yoludur. Bir tür manipülasyondur. Çünkü birisi zayıflıklarını kaçınılmaz bir şey olarak kabul ettiğinde onları bu anlatıyı besleyenlere köle olurlar. Ve tam olarak toplumumuzda olan budur. Bize acıdan korkmamız, çatışmadan kaçınmamız, herhangi bir mücadeleyi reddetmemiz öğretildi. Ancak Nietzsche bunu açıkça ortaya koydu: acı sorun değil, sorun onu reddetmek. Hayat sana rahatlık borçlu değil. Hı. Hayat size meydan okur, engelleri yolunuza koyar ve bugün olduğundan daha güçlü olmanızı ister. Ve bu zorluğu kabul etmek istemiyorsanız, sahip olduğunuz sıradanlığı hak ediyorsunuz. Çoğu insan, kendilerini savunmasız hissettiren herhangi bir şeyden kaçınarak sahte bir güvenlik balonunda yaşar. Gerçekte görünmez bir kafeste sıkışıp kaldıklarında kendilerini aldatıyorlar, iyi olduklarını düşünürler. Nietzsche bunu sürü zihniyeti olarak tanımladı: İnsan normu takip etme, öne çıkma, fark korkusu için kalabalığa karışma eğilimi. Çünkü farklı olmak sorumluluk anlamına gelir ve sorumluluk ağırdır. Grubun bir parçası olmak, görünmez olmak, birçok kişiden biri olmak çok daha kolay.
Ama bir fiyat var ve bu fiyat kendi ruhunuz. Zayıflık rahattır. Kendi varlığınız için sorumluluktan kaçınmanızı sağlar. Size bahaneler veriyor, bunu yapamam çünkü toplum haksız, değişemem çünkü bu sadece kim olduğum, risk alamıyorum çünkü korkuyorum. Mazeretler, mazeretler, mazeretler. Nietzsche sana gözlerini açmanızı söylerdi, daha büyük bir yalan yok. Kendi varlığınız için sorumluluktan kaçın. Size bahaneler verir. Bunu yapamam çünkü toplum haksız. Değişemem çünkü bu sadece kim olduğum. Risk alamıyorum çünkü korkuyorum. Mazeretler, mazeretler, mazeretler. Size gözlerinizi açmanızı söylerim. Kendinize söylediğinizden daha büyük bir yalan yoktur. Ve en büyüğü bugün olduğunuz kişi olarak kınanmış olduğunuz fikridir. Sen değilsin. Ancak değiştirmek çoğu insanın sahip olmadığı bir şey gerektirir: willpower. Ve işte anahtar: willpower sadece bir şey istemiyor. Herkes bir şeyler ister. Herkes daha iyi bir yaşam, başarı, özgürlük hayal eder. Ama istemek eylemsiz hiçbir şey ifade etmiyor. İktidarın isteğinden bahsettim. İradenizi gerçeğe sürüklenmek yerine gerçeğe dayatmak için mutlak kararlılıkla istediğiniz şeyi alma yeteneği. Bir iz bırakanları unutulanlardan ayıran şey budur. Neredesin? Zayıflık fiziksel bir kusur değildir. Bu zihinsel bir durum. Kendinize acımasızca dürüst olmama, aynaya bakma ve olmanız gereken kişi olmadığınızı itiraf etmek. Gerçekten önemli bir şey inşa etmek yerine hemen zevk verme eğilimidir. Evrimleşmek için gereken acıyı önlemenin korkaklığıdır. Ama bir çıkış yolu var. Sadece sorunu tanımlamadım. Ayrıca çözümü verdim, kişisel iyileştirme. Ama modern kendi kendine yardımın ucuz ve yüzeysel duygusu içinde değil. İstediğinizi tezahür ettirmek için olumlu düşünmek yeterli değildir. Bu, kendi kilolarını taşıyabilen eylemlerinizi arzularınızla hizalamak, bir zamanlar tembellik olduğu yerde disiplin dayatmakla ilgili. Benden öğrenmeniz gereken bir şey varsa, bu acı düşman değil. Eleştiri düşman değil. Gerdere düşman değil. Gerçek düşman, kendini aldatmadır, rahatlık olarak gizlenir. Özgür olmanın tek yolu, mazeret olmadan, gecikmeler olmadan kendi iradenizi mutlak kontrol etmektir. Soru şu: bunu yapma cesaretiniz var mı? Yoksa her zaman olduğu gibi aynı sıradanlıkta boğulurken işlerin değişeceğini umarak kendinize yalan söylemeye devam edecek misiniz? Hayat beklemez. Ya dizginleri alırsın ya da sürükleneceksin. Bunu anladım. Yapıyor musun? Ama daha fazlası var. Nadiren yüksek sesle söylenen bir şey, çünkü insanları rahatsız ediyor. Zayıflık sizi sadece sıradanlık hayatına mahkum etmekle kalmaz. Aynı zamanda bulaşıcıdır. Bir veba gibi yayılır, etrafınızdakilerin zihinlerine sızan ve işte en zor kısım geliyor, kendi kırılganlığınıza her verdiğinizde dünyanın zayıflığına katkıda bulunuyorsunuz.
Sen sorunun bir parçasısın. Bir düşünün toplum, sizi daha uysal, daha yönetilebilir bir versiyonda şekillendirmek için sunmayı ödüllendirmek için tasarlanmıştır. Gençliğinizden beri size çatışmadan kaçınmayı, onay aramayı, reddetmeden korkmayı öğrettiler. Ve bu programlama meyve verdi. Hayır demek için mücadele ediyorsun. Gerçekten istediğiniz şeyi yapmak için mücadele ediyorsunuz. Çünkü içinde yapma, bu güvenli değil. Hazır değilsin. Bu ses senin değil. Ayakta durmak yerine diz çöktüğünüzü görmeyi tercih eden bir sistemin yankısı. Bunu herkesten daha iyi anladım. Bu sadece kendisi için güçlü bir irade geliştirmek değil, aynı zamanda başkalarının zayıflığının sizi aşağı sürüklemesine izin vermemekle ilgiliydi. Çünkü kırılganlık baştan çıkarıcıdır. Size mazeretler sunar ve size nedenler sunar. Ayakta durmak yerine diz çöktüğünüzü görmeyi tercih eder ve bunu herkesten daha iyi anlamayı tercih eder. Bu sadece kendisi için güçlü bir irade geliştirmek değil, aynı zamanda başkalarının zayıflığının sizi sürüklemesine izin vermemekle de ilgili değildi. Çünkü kırılganlık baştan çıkarıcıdır. Size mazeretler sunar ve harekete geçmemeniz için nedenler verir. Fakat willpower, true willpower, sıkıntı ile çatışmada dövülür. Kendinizi tanımladığınız mücadelede ve çoğu insan ne yapar? Başlamadan önce pes ediyorlar. Sanki bir hata yapmak dünyanın sonu gibi hata yapma korkusuyla donuyorlar. Ama işte acımasız gerçek hatalar ilgisizdir. Onlar sadece bir süreç. Tek gerçek başarısızlık eylemsizliktir. Mükemmel anı olmadığı için hayatlarını mükemmel bir anı bekleyerek geçirenleri hor görüyorum. Eğer beklersen kaybedersin. Döne, etrafına bak. Çoğu insan kelimenin gerçek anlamında hayatta değildir. Varlar ama yaşamıyorlar. Bunlar rutin tarafından zincirlenen, değişim korkusuyla, bilinenlerin rahatlığıyla işgal edilen bedenlerdir. Onlara son adamlar diyorum. Büyüklükten vazgeçenler, çünkü sürprizleri olmadan bir hayatı tercih ediyorlar. Ve en üzücü yanı kazandıklarını düşündükleri, özgürlüğün ne olduğunu unutmuş bir hayvan gibi kafeslerinde memnun hissediyorlar. Ama burada karar vermeniz gereken yer, çünkü sadece iki seçeneğiniz var, ya sürünün bir parçasınız ya da onun üzerinde yükseliyorsunuz. Orta zemin yok. Ve evet, irade yolu zor. Sizi rahatsız eden kararlar vermek anlamına gelir. Bu, eleştirileceğinizi, reddedileceğinizi ve yargılanacağınızı kabul etmek anlamına gelir. Ama söyle bana, alternatif nedir? Hayatınızın geri kalanını aynı korkuları, aynı şüpheleri, aynı pişmanlıkları sürükleyerek geçirin mi? Bize bir çözüm verdim Übermensch, Superman. Kendilerini sürünün ahlakından kurtaran ve kaderlerinin tamamen kontrolünü alan insanın evrimi. Dayatılan değerlere bağlı değildirler. Onlar ona istemiyorlar. Sıradanlıktan önce diz çökmezler. Korkusuz, eski zayıf versiyonlarına merhamet etmeden hareket ederler. Süpermen başkalarından daha üstün biri değildir. Onlar dün olduklarından daha üstün biri.
Onlar kendilerinden mazeret kabul etmeyen, iradeleri durdurulamaz bir güç haline gelene kadar kendilerini disiplin eden biridir. Çünkü bu anahtar disiplin. Willpower verilmez, eğitimli, korkuya, her cesaret eylemiyle, her rahatlıktan feragat ile verilen her kararla güçlendirilir. Ve işte son soru geliyor, gerekli olanı yapmaya istekli misiniz? Yoksa size satılan rahat yalanda yaşamaya devam etmeyi mi tercih edersiniz? Hayat sizi her gün, her dakika test ediyor ve çoğu başarısız oluyor çünkü kavgada olduklarını bile fark etmiyorlar. Onlardan biri olacak mısın? Yoksa ayağa kalkıp seninkini alacak mısın? Willpower güçtür. Zayıflık hayatta ölümdür. Ve sadece hangi tarafta olduğuna karar verirsiniz. Ve işte her şey netleşiyor, hayatınızı sorunun dış olduğuna inanarak geçirdiniz. Koşullar, toplum, şans, kader. Ama hayır, gerçek düşman bu süre boyunca senin içindeydi. Kendinizden her şüphe ettiğinizde, her daha azına yerleştiğinizde, zayıflık sesini her zaman büyüklük için içgüdünüzü boğmasına izin verdiğinizde. Çünkü evet, derinlikte dışarı çıkmak için savaşan bir şey var. Daha fazlası için yaptığınızı bilen bir şey. Bunca zaman kendinizden her şüphe ettiğinizde, daha az için her yerleştiğinizde, zayıflık sesinin büyüklük için içgüdünüzü boğmasına izin verdiğinizde, çünkü evet, derinlikte dışarı çıkmak için savaşan bir şey var. Daha fazlası için yapıldığını bilen bir şey. Harekete geçmeden geçen her gün kayıp bir gün. Kendinize verdiğiniz her mazeret ne olabileceğinize ihanettir. Ve eğer hala bunu dinliyorsanız, bunun nedeni bir parçanız bunu zaten biliyor. İşte gerçek kimse seni kurtarmayacak. Kimse sizi maksimum potansiyelinize doğru itmeyecek. Her düştüğünüzde kimse sizi kalkmaya zorlamayacak. Kimse dizginleri senin için almayacak. Bu sizin sorumluluğunuz. Ve bu en korkunç şey, aynı zamanda en özgürleştirici şey. Çünkü bunu kabul ettiğinizde her şey değişir. Suçluluk ortadan kalkar, şikayetler ilgisiz hale gelir. Artık mazeretler aramıyorsunuz. Sadece çözümler. Dışa bakmayı bırakıyorsunuz çünkü her şeyin sizinle başladığını ve bittiğini anlıyorsunuz. Öyleyse söyle bana, hayatını ertelemeye devam edecek misin? Zayıflığın sizin için karar vermesine izin vermeye devam edecek misiniz? Yoksa çok az şey yapacak mısın? Daha fazla zaman yok, gelecekteki fırsatlar yok. Sadece şimdi var ve şimdi elinizde. Eğer şimdiye kadar yaptıysanız kanıtlayın. Vasiyetim kırılmaz yorumlarında yazın. Çünkü sadece gerçekten değişmeye hazır olanlar bunu yapacak. Ve eğer bu sizi düşündürdüse, duymanız gereken şey olduğunu düşünüyorsanız, G B'ye abone olun. Çünkü burada Supertalk gerçekliğine gelmiyoruz, yüzleşmeye geliyoruz. Bir sonraki bölümde görüşürüz.